Arkadaşlar merhaba. Tarihçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, birkaç satırda yorum yazmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Kirli Sepeti dizimiz tüm heyecan ve hikayenin tüm sürükleyiciliğiyle devam ediyor. Tabii şu an için dizinin hikayesi, konular ve gidişatı durumuyla gelen reytingler çok orantılı değil bence. Reytingler daha iyi olabilir. Bunun ileriki dönemlerde düzeleceğini düşünüyorum. Son bölümde nispeten Murat sahnelerinin biraz artmış olduğunu gördük, takip ettik. Bu gerçekten çok iyi bir şey. İleride de ben daha da çoğalacağını düşünüyorum. Konular genişledikçe, konular çok iç içe geçmiş bir durumda. Bunlar sadeleştiğinde, hani tekli konulara dönüldüğünde Murat karakterinin daha çok sahneleri olacağını düşünüyorum. Bizler böyle derken Kirli Sepeti dizisine ünlü sanatçımız İbrahim Tatlıses'ten övgü dolu bir paylaşım geldi. Övgüyle bahsetti. Gerçekten güzel bir şey. Böyle değerli ve ünlü bir sanatçımızın Kirli Sepeti'nden bahsetmesi, bu diziyi izliyor olması, hani <laughs> şakayla karışık nereden bulaştım gibi bir şey de söylemiş. Güzel bir şey, onur verici bir şey. Dizimiz zaten hikaye olarak güzel. Sadece tahminimce gereken tanıtım yapılmıyor mu? Ya da pazar günü diye kemikleşmiş kadrosu olan diziler karşısında mı böyle? Günü değişseydi nasıl olurdu? Hani bu düşünceleri de hani göz ardı edemiyorum. Bunları da ister istemez düşünüyorum. Ama şuna inanıyorum. Dizimiz iyi yolda. Güzel olacak. Halil İbrahim Ceyhan sevenleri, tabii diğer sanatçıların da sevenleri, emekleri asla yadsınamaz. Kadro çok güzel. Bu sektörde gerçekten isim yapmış, yıllarını vermiş. Çok tecrübeli isimler de var. Dizimizin hikayesi yolu açık olsun. İnşallah, yine söylüyorum. Murat sahneleri inşallah daha da çoğalır ki çoğalacağını da düşünüyorum. Bu dönem içerisinde İbrahim Tatlıses gibi büyük bir değerden de böyle övgü dolu bir paylaşım gelmesi de diziye artı katacağını düşünüyorum. Videomu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Bu arada Tarihçe YouTube kanalı olarak her gün saat 3'te ve akşam 22.30'da canlı yayınlar yapıyoruz. Kirli Sepeti Kızılcık Şerbeti ile alakalı. Gelmek isteyenleri de bu canlı yayınlara bekliyorum. Teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.